Ece herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Bedrock Edition'da Egg Wars oynuyoruz ve Cubecraft'tayız. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, solo oynayacağım. Cubecraft'ın devasa haritaları gibi burası, çok sevdim o yüzden. Direkt şuraya gideceğim. Oo, burada geliştirmeler tabelalı hala. Acaba buraya da o sistemleri yapabilirler mi ya? Benim asıl merak ettiğim şey o. Arkadaşlar P V P'me güveneceğim bu arada, full rush atarız. Öyle düşünmekteyim. Şöyle gideyim. Ee, armor Leather Bundle. Şimdi buranın şeyi bir tık sıkıntılı benim için. Vallahi konuşamadım yine. Hocam ben nasıl hepsini alabilirim? Anladım abi, hepsini alamazsın diyorsun. Bir ses geldi, bir alamet geldi. Anladım hocam. Şuradan şunları alalım arkadaşlar. Şurayı geliştirelim. Tahta kılıcı şuraya saklayalım. Buradan bir taş kılıç alacağım çünkü. Verir misin canım? Teşekkür ederim. Ve artık mid'e gidelim bence. otuz dört tane, yirmi dört tane varmış, çok pardon. Yetmeyebilir ya. Ya of, silahla tıklayamamak ne demektir oyun ya. Hocam ben nasıl hepsini alacağım Allah rızası için, böyle iş olabilir mi ya? Ne lan? Ne işe yarıyor bu? Sorgulamayacağım. Gidelim hadi. Deneyeyim mi lan? Vallahi yaptık beyler. Çok iyi oldu. Bu bridge. Şuradan direkt kendi base'ime uçarız. Kendi base'imize. O zaman uçmamıza gerek yok ki be ya. Şuradan ana mid'e gidip oradan diye çoralım bence. Haydi yer miyim oğlum ben? Yiyemem. Neden? Çünkü tokum. Ana midi toplamak bizim için daha karlı ya şu an. Ben öyle hissediyorum en azından. Oh oh. Bunun altında niye belirteç var lan? Anlayamadım. Neyse gidelim hadi. Nereden geldik lan biz? Şuradan geldik. Bir diyatek var midinde. Diğer diyalara gidip görgüsüzlük yapmanın da bir alemi yok bence. Bize gidildi. Kırmızı team. Aynen öyle kardeşim. Ve ona gidip elmasla şey alıp kırırım. Hiç problem değil.
Biz bunu alırız. Da ping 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 no ping no ping. Hocam bir geberir misiniz ya? Bir öl artık be adam. Heh. Şuradan hızlı bir şekilde arkadaşlar. Anladım abi. Aşağı in aşağı bam. Geliyor beyler. Elemanın teki. Gelsin, hiç problem değil. Weapons. Bu elemanı al. Ya hocam yeter ya ben. Hmm, anladım abi. Geç. Alright. Hı hı. Bir blok. Şundan şundan al. Ver hocam ver. Aynen e, herhalde bundan almamızı istiyorlar. Ne bileyim arkadaşlar ben. Şu kanser. Ee, biz o altınları harcayak yalnız, o altınlar bizde durmasın arkadaşlar. Hmm, şundan, aa, bundan al ya, yanlış şeyden aldım, neyse. Golden Apple var. Golden Stick var. Şundan kurtul. Bundan ye. Golden Apple bayağı ucuz. Beyler şöyle biz hızlı bir şekilde midin Fatih olmaya gideceğiz. bir sekiz P V P'si pek de zor değil. Şimdi beni kıran bu elemandı. Bu eleman artık yok. Biz de koyu yeşile gidelim o zaman hocam. Dark Green. Dark Green'e gideceğim şuradan. Evet, Dark Green neresi? Sorgulayalım bir. Şöyle bakalım. Dark Green'in ben bura olduğunu pek düşünmemekteyim. O zaman sol taraf. Gidelim hocam. Aynen öyle. Şuradan ilerleyek. Şuradan da üç diyamızı alalım. Vallahi beyler, Dark Green'i biz çok rahat keseriz.
Dark Green artık yok beyler. Güzel. Var olan takımlar mor yok. Şuradaki team'in e, Cihan mı lan? Yok yok. Yok hocam, o da yok. Ha, birazcık şey kasalım. Diye falan midde. Gidelim sonra. Cihan'ı gördün mü Cihan'ı? O Cihan'ı bizim almamız lazım yoksa o beş belası olacak bize. P C oyuncusu olduğunu çok belli ettin. Shift'e basa basa vurmandan anladım. Hayır ya. Pst. Eyvallah kardeşim. İntihar ettiğin için. Bakayım. Boş. Hayır ya. Ya kaçamayacaksın hocam işte. Bir vursana gülerdim ha. Şu an Pepe galık yapıyor kendince. Gel lan buraya işte. Nereye kaçabilirsin hocam ya, Allah rızası için. S- ya şey yaptı. Aklınca tüm malzemeleri toplayıp kaçtı arkadaşlar. Ama hiç problem değil. Kaç seviye la bura? Level üç, oha. Biz burada biraz yatabiliriz ha. Neyse neyse gidelim. Ee, bakalım bakalım neresi boşta. Orange. Gidelim hocam. Black var. Black de boşta, orange de boşta, pink de boşta. Oha lan, hepsi aynı bölgede. Çok tuhaf. Hangisine gideceksin? Turuncuyu bir basesinde göremedim hocam. O yüzden turuncuya gidebiliriz bence. Orange istediğin kadar gitti karşım de. Çok da umurumda da değil açıkçası. Boş elle tıklamamı istemiyorsundur herhalde. altmış dörtlük alayım mı ya? Alabiliriz biliyor musunuz? Arkadaşlar bu arada altmış dörtlüyü farklı bir videoda alalım. Yeni içerikler için e, videoyu beğenmeyi unutmayın ayrıca. E, o altmış dörtlüyü farklı bir videoda alırız sizlerle beraber. E, eğer bu video beğenilir ise. Şundan yemeye gerek var mı ya? Yay alacağım. Bir bakayım yay kaça.
Tools değil ya. Archery. Hmm, pahalıymış. Punch bir almak istiyordum da şu an alamayız. Ama aslında şuraya gidip gelip alırız. Ping'e ne olmuş lan öyle? Ben bir Pink'i ziyarete gideyim hocam. Ya da gitmeyelim, boş verin. Ee, Pink kalsın orada. Hocam. Hocam. üç tane daha lazım bize. Kaç saniyede bir veriyorsun? on saniyede bir elmas veriyor. Hadi o öyle oldu. Sen nasıl oldun? Şu elemanın full yolunu kırırsak hocam. Güzel oldu. Bunlar bildiğin ateşkes anlaşması imzalamış gibi oynuyorlar. Tuhaf. Ben de kırdım kanka yolunu. Sen merak etme, senden ben de tırsıyorum. Gelelim hocam şuraya. Punch bir yayımızı alalım. Oy, bundan ver. Normalinden de almayı unutmayayım ben şimdi. Gaza gelmeyelim. Çok güzel. Güzel güzel. Bunu ikiye ver. Hocam yalnız onu orada tutma işte. Bunu üçe ver. Bunu dörtte tut. Şöyle. Yani easy. İlk hedefin siyah mı pembe mi diye soracak olursanız pembeye gidelim. Şu an kaç dakikamız oldu bakamıyor muyum ya? Bakamıyorum galiba. Hayır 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 hayır. Ve tek bir kişi kaldı. Aa, turuncu nasıl öldü ya? Aa, hepsi çıktı arkadaşlar. Şeyi merak ettim ben. Turuncu boşlukta hayatta kalabileceğini zannetti. Okey. Oo, on iki dakikalık bir oyun olmuş arkadaşlar. Bence bu part, part win part olsun. Ee, ben böyle düşündüm. Hadi eyvallah arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.